Asli söylüyor. Selamun aleyküm hocam. Ben Almanya'dan Asli Gürkan. Evet yavrum. Bizim Tahsin Gürkan'ın evladı mıdır acaba? Size sorum olacaktı hocam. Bir zaman önce hoca bana affedersiniz ama cinlerin bana musallat olduğunu söylemişti. Böyle bir şey olur mu? Dün gece tuhaf şeyler oldu. Odamda yatarken bu sırf dün geceyi içermiyor. Birkaç zamandır beri böyle birileri sanki odamda varmış gibi hissediyorum. Öyle bir şey olur mu hocam? Lütfen bana bunu açıklayabilir misiniz? Allah razı olsun hocam. Hayırlı akşamlar. Asli, yavrum, böyle bir şey olur. Çünkü cinler var. Bunlar olur. Şimdi beni iyi dinlersen, beni iyi dinlersen rahatlarsın. Allah-u Teala cinleri min nâricin minen nâr. Biz onları yalın bir ateşten yarattık diyor. Eğer bunu frekanslar dahilinde yarattık deseydi anlamayacaklardı. Frekanslar da yalın bir ateştir. Bunlar üç dört adımda dünyayı dolaşırlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sizin elbise değiştirdiğiniz gibi onlar şekil değiştirirler diyor. Doğru. Evet. Hocam sen hiç gördün mü? Ben iki üç defa gördüm. Bu gözlerimle gördüm. Efendim, bir de sana bir olay anlatayım. Ondan sonra sana nasihat edeceğim. Bir gün biz Kırşehir'e gittik. Orada, oradan Mucur'a geçtik. Orada talebemiz vardı. Bizi misafir ettiler o gece. Biz de dedik ki biz sizin evinizde kalmayalım. Aşağıda boş bir bina var. Orada kalalım. Yok hocam, sakın biz sizi oraya götürmeyiz. Ya niye? Ne var? Allah'ın mülkü. Efendim mülkünde bir ev, boş bir e, e, ev. Gidelim orada kalalım. Yok hocam, biz seni oraya götürmeyiz. Kışta, kar, soğuk. Yani soğuk olduğu için mi söylüyorsun? Orada sobada hazır, bak yakarız. Hocam kıştan, soğuktan, odundan bir sorunumuz yok. Ya hocam orası sahipli. Ee, e biz oradan oraya gitmiyoruz. <laughs> ben, ben giderim dedim. Yanımda Üç dört kişi daha var. Bir tanesi ahirete intikal etti. Öbürleri de, öbür ikisi ahirete intikal etti. Bir tanesi daha sağ. Dedik sobamızı yaktık orada. Efendim, oturuyoruz. Sohbetimizi yaptık. Yataklarımızı da serdiler böyle. Güzel. Yattık. Şimdi üstümüzde dolaşıyorlar. Bayağı aynen böyle basıldığını hissediyoruz. Yorgan basılıyor. Ben bana öyle geliyor dedim. Ama biliyorum yani. Ben kimseyi çekindirmek istemiyorum. Yanımdaki hocam üstümüzde geziyorlar herhalde dedi. <laughs> Öbür yanda yatan da diyor ki hocam vallahi yorganın üstünde diyor ya birisi çekiyor sanki diyor. Dedim ki bak çocuklar bunlar buradan korkmuşlar, burayı terk etmişler. Burayı sahipli diye. Sahipli diye bir şey yok. Mal, mülk Allah'ın, bu mülkede emek veren insanın hakkı bu. Eğer siz korkarsanız beyin kendi e, şeyine düşer, daha kendini koruma durumuna düşer ve bir korkunun verdiği bir ateşle efendim o e, salgılamış olduğu şua, beynin salgılamış olduğu şuadan kesilir, kendini koruma yönüne geçer, o sırada cinli sizi yakalar. Yani cinninin yakalaması budur. Onun için kendinize sahip olun. Onların insan üzerinde bir etkisi yoktur. Öyle gezer, tozar, sana herhangi bir etkisi yoktur. Eğer sana bir etkisi olmuş olsaydı Allah görünmeyeni görünene güçlü kılmış olurdu. Adaletsizlik yapmış olurdu. Bak insanların kan mecrasında dolanmasına rağmen insana hiçbir etki yapamaz. Ancak bir iva verir. Allah-u Teala da ne diyor? Onun beni bilen kuluma melunun verdiği iva cahilanedir diyor. Cahilanedir. Öyleyse sen bir ivayla kalkar onun peşine düşersen yahut da sana vermiş olduğu bir ivayla korkar da Allah'tan korkmazsan yahut sana vermiş olduğu o güç, o iradeyi kullanmazsan e, onun esiri olursun tabi. İnsan üzerinde bir hüküm yok ki. Hissedebilirsin, doğrudur. Efendim, hatta hatta görünebilir de, görürler. Çok benim talebelerimden görenler de var. Hatta korkutanlar da var. Korkutanlar. Ama benim telkinlerimle hayat bulmuşlardır. Hiçbiri de onlara onlara meyletmemiştir. Evet. Onun için akıllı olun. Akıllı. Onlara kapılmayın. Kendi iradenizi kullanın. Onların insan üzerinde, cinin insan üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Evet.
Aslı evladım. Onun için korkma. Cinlinin insan üzerinde etkisi olmadığına göre, Allah-u Teala da insanı daha kuvvetli yarattığına göre bunlara aldırmayın. Eğer korkarsanız üstünüze gelir, üstünüze üstünüze ve fırsatı bulduğu an sizi emrine alır. Emrine, işte o zaman kurtulamazsın daha. Onların inatları vardır. Emrine aldığı insanları ölür bırakmaz. Ölür bırakmaz. Hatta Allah-u Teala ayet-i kerimesine bak ne diyor? Bazı insanlar cinlere, bazı cinler de insanlara sığınıyor. Bunlara ne oluyor diyor. Hani ben varken diyor Allah-u Teala, sizin Rabbiniz varken, siz Rabbinize sığınacak yerde ne oluyor da siz birbirinize sığınıyorsunuz diyor. Yani birbirinizden kuvvet buluyorsunuz. Benimle kuvvet bulun diyor. Benimle Allah-u Teala. İrade-i cüz'iyi insan eline vermiş. Sen iradeni kullanacaksın yavrum. Evet. Sorumuz bu kadar herhalde. Başka sorularından tatmin olmayan varsa söylesinler. Senin kızımız da acaba sorulardan tatmin oldu mu? Yahut da bir eksik tarafı kaldı mı? Başta da söylediğim gibi ilim şerefli. Niye ilim şerefli? İşte ilmi bilirsek, ilim bizim dayanağımız, önümüzde ışık, bizim delilimiz, bizim sırtımızı Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu ilme dayamamız bizi felaha ve huzura kavuşturur. Onun için ilmi öğrenelim. Bir, nasihatlara güzel kulak verelim. Bunlar uydurma nasihatlar değil, başımızdan geçen olaylar. Onların tecrübeleri. Olsaydı o sahipli olan dediği yerden korkup da orada yatmayanlar bize, efendim biz oraya gidip de yatmamızla bize olurdu yani. Demek ki insan korkuyor, ondan kaçıyor. Halbuki ondan korkmayacak, kaçmayacak. İnsan kuvvetlidir. O senden kaçacak. O senden kaçacak. Evet. Evet hocam.